Arkadaşlar, bugün sizle birlikte oyuncaklarımı tanıtacağım. En sevdiğim oyuncakları, hepsini tabii ki de değil. Ama bazısını kullanıya böyle diyebilirsiniz. Ama zaten iki tane. O yüzden kısa bir süre yapabilirim. Hani annem beni çekiyor yalnız. Anneannem değil. Anneannem abdest alıyor çünkü. Annem okula gidecek. O yüzden kısa bir video yapabileceğiz. Arkadaşlar, şimdi gösteriyorum. Adlarını da söyleyeceğim. Şimdi ilkimizden başlayalım. Ama like atmayı unutmayın arkadaşlar. Size yoksa like atmazsanız size komik taklitler yapmam. Like atarsanız komik taklitler yaparım. Hayır. Az daha söyleyecektim. Şimdi ilk Mickey'den başlıyoruz. Buna kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi bir kar topuş. Buna kaç puan veriyorsunuz? Bunu da yorumlara yazın. Neyse, sizi öpüyorum. Like atmayı unutmayın. Tekrar söyleyeceğim unutmuşsanız diye. Görüşürüz. Bay bay.